Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim çok güzel bir sütlaç tarifim var. Fırın sütlaç. Hemen yapılışına geçiyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Bir tane tencereyi aldım. Bir su bardağında yarım parmak eksik pirinci bol suda yıkadım ve tencerenin içine boşaltıyorum. Şöyle üzerine dört su bardağı su ekliyorum ve ocağın üzerine götürüyorum. Ocağın üzerine koydum, kaynamaya başla. Kapağını kapatmıyorum, karıştırıyorum, kaynamaya bırakıyorum. Bakın pirinçler haşlandı. on beş yirmi dakikaya yakın haşladım. Şimdi üzerine bir litre sütü ekliyorum. Bakın şöyle sürahinin altına birazcık suyla çarkalıyorum ve içine boşaltıyorum. Sütünü et, ekledikten sonra kaynamaya başladıktan sonra bir yirmi dakika tekrar kaynattım. Bakın kıvamı oldu. Şimdi bir su bardağı toz şekerini ekliyorum. Ve iki taşım kaynatıyorum. Bakın şöyle iki taşım kaynattım ve şimdi ocağın altını kapatıyorum ve kaplara alıyorum. Şöyle güveç kaplarını tepsinin içine dizdim ve şimdi sütlacı içine boşaltıyorum. Şu şekil yerleştiriyorum. Şöyle bir tane kap aldım, içine bir su bardağı sütü ekliyorum ve bir yemek kaşığı nişasta koy. Sütün içine bir yemek kaşığı nişasta ile ekledim. Bir tane yumurta sarısını ekliyorum ve iyice çırpıyorum. Sütü, nişastayı ve yumurtayı sarısını iyice çırptım. Şimdi sütlaçların üstüne eşit şekilde şöyle üzerine döküyorum.
Şimdi tepsinin altına bir sürahi su ekliyorum. Fırının orta katına koyuyorum. Fırını iki yüz dereceye ayarladım. Şimdi yerleştiriyorum. Fırın sütlaçları fırında sık çıkardım. iki yüz dereceye fırını ayarlamıştım. elli dakikaya kadar pişirdim. Bakın çok güzel oldu. Nar gibi kızardı. Denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.